Erdoğan bugün AK Parti Samsun İl Kongresi'ne katılmak üzere Samsun'a geldi. Şu anda Samsun'da bir dizi ziyaretlerde bulunuyor. AK Parti İl Kongresi'nde konuşmasının ardından Samsun Sivas tren yolunun açılışını, resmi olarak açılışını yaptı ve şu anda da Büyükşehir'de e, yaklaşık bir, bir buçuk saattir Samsun Büyükşehir Belediyesi'ndeydi ve az sonra Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden çıkışı bekleniyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, az önce de söyledik, yaklaşık bir, bir buçuk saattir Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde istişarelerde bulundular. Sam, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindekiler ve burada buradaki ziyaretin ardından Erdoğan'ın Samsun Çarşamba Havalimanı'ndan yolcu edilmesi bekleniyor. Şu anda Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin önündeyiz değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Samsun İl Kongresi'ne katılmak üzere Samsun'a geldi ve kongrede özellikle ekonomiyle ilgili önemli mesajlar verdi. Samsun'un önemine değindi ve Samsun benim için gönlümde farklı bir yerde cümlelerini kullandı. Sonrasında ise modernizasyonu tamamlanan Samsun-Sivas tren yolunun açılışına katıldı ve akabinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde yaklaşık bir, bir buçuk saat arasında şu anda e, içeride istişarelerde bulundular. Tabii içeride ne konuşulduğunu bilmiyoruz, basına kapalıydı. Biz de basın mensupları olarak buradaki atmosferi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Birçok vatandaş
Kapat.
Ünsal. Ünsal'ı gören var mı ya?
İşin varsa git buradan.
Nerede o? Ünsal.
Esma'ya gel Ünsal.
Ünsal. Mustafa. Mustafa. Ünsal orada mı ya? Ünsal, Ünsal. Ünsal.
Ünsal sağda Ünsal. Ne haber?
La az bak. Gel buraya. Ünsal. Kamerayı onu. O düşürür oğlum onu oradan. Sırtından alsana kamerayı. Kamerayla mikrofonu. Mikrofonu bana ver.
Pardon, fazla girmeyelim. Yani biraz mesafe.
Şey yap. Kamera kamerayı açarsın.
Burada zaten bayan vardı.
Tamam buyurun gelsin. Mesafe kalmaz koruyabilirim.
Fazla yaklaşmayın diyor. Çünkü şey de
Herkes birbirine girmiş çünkü hanımefendi. Mesafeyi koruyamak için sözüm yok ödeyin bana, ben ona göre.
Bana, bana yaklaşmayın.
Ünsal açıklama yaparsa şeyse biz çekiyoruz. Tamam mı? Tamam.
Aç.
Yok öndeki sen, seni açsam da öndekileri açamam. Efendim abi.
Abi Allah ne
Ya bir çıkış hazırlığı var ama ne zaman çıkar?
Nerede gördün?
Tamam tamam.
Şoförsün. Arkadaş çok güzel giyindi.
Ben valla şoförüm ya.
Ama öyleyim. Şu an gerçek
O da
Ne abi?
O yüzden
Ha, bekle abi.
Eyvallah.
Ne diyeyim abi?
Sanki böyle yıllardır bu işi yapıyormuş gibi.
Yani
Bir.
Sen de o seni de geçiş hazırlıklarıyla burada geçiyor. Neler konuşuldu acaba içeride? Neler konuşuldu acaba içeride?
Ha, sıkıntılı yani.
Ne oldu? Bitcoin. Her yaptığına bak.
Direkt önüne bak.
Dede bu.
Hedeflenmiyor.
Kimin kalbini
Anlamadım ben.
Onun kalbini
Nereden? Ters oldu.
Ters oldu.
Ben ters oldum. O düz mü?
Ya sen Konuşurken
Ya geri. Geri, geri diyeceğim bundan sonra.
Ya abi abart abi. Kafama koyuyor. Omuzuma var arada ya. Gel Zeyne abi açtıracağım böyle. Atacağım böyle kafamı geriye doğru.
Bakayım da kulağıma gelen birilere göre. O da bakıyor kulağımda bir şey var mı? Aynen baktım var mı diye.
Veysel abi. Abi kapşonunu tak kardeşim. Seninle oyun oynuyor da buradan. Kadrajıma giriyorsun abi. Mustafa'nın önünde olduğunu düşünsene. Ama değil ben diyorum. İkinci Mustafa'nın kafasından ben beyaz ayarı yapıyorum.
Biraz açık abi.
Ne? Yok, ne çekiyor? Yüzde altmış beşe gider. Yavaş ya. Ne? Kim? Modem var mı?
Evet değerli izleyiciler, AK Parti Samsun yedinci olan ilk kongresine katılmak için Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkan, Başkanı Recep Tayyip Erdoğan şu anda Samsun'da. AK Parti Kongresi için geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ardından Samsun-Sivas Demiryolu hattı modernizasyonunun tamamlanmasına e, binaen açılış törenine katıldı.
Ve akabinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde şu anda basına kapalı bir ziyaret gerçekleştiriliyor. Yaklaşık bir buçuk saattir Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde istişarelerde bulunuyor. Tabii e, basın mensuplarının kapalı olduğunda az önce belirttik görüşmenin neler konuşuldu. Şu an için herhangi bir bilgi gelmedi. Evet, Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda AK Parti İl Kongresi gerçekleştirildi. Konuşmaların ardından yaklaşık saat on beş civarında Cumhurbaşkanı Erdoğan alana teşrif etti ve orada konuşmalarını gerçekleştir- gerçekleştirdi. Özellikle Samsun'un önemine değindi. Ekonomiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Ardından Samsun-Sivas Demiryolu hattı modernizasyonunun tamamlanması dolayısıyla resmi açılışını gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan, Samsun-Sivas Rehabilitasyon Projesi Türkiye'nin en büyük demiryolu modernizasyonu yatırımıdır açıklamasında bulundu. Samsun-Sivas arasında sekiz saat elli dakika olan seyahat süresi beş saat kırk beş dakikaya düştü diye konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve akabinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne gelerek yaklaşık bir buçuk iki saate yakın burada görüşme içerisinde Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir kendisine eşlik ediyor içeride ve az sonra çıkışını bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Çok şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekliyor, çıkışını bekliyor. Samsun'da yaklaşık birkaç gün önceden başladı güvenlik tedbirlerinin alınması ve bugün de Samsun ciddi anlamda Samsun'da bugün ciddi anlamda olağanüstü hal ilan edildi diyebiliriz. Güvenlik önlemleri en üst safhada, herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Samsun Çarşamba Havalimanı'na inişinin ardından Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu'na geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ardından Yeni Gar'da Samsun-Sivas Demiryolu hattının açılışına katıldı. Akabinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde şu anda içeride görüşme halinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok sayıda vatandaş kendisini dışarıda bekliyor. Güvenlik önlemleri en üst safhada.
Ve bizler de buradaki atmosferi an be an aktarmaya devam ediyoruz sizlere.
Hat yedi, evet. Hocam hat dört üzerinden yürüyüşüyle çıkayım mı?
Çıktı. Yok. Dur bakalım. Önden bir kalabalık geldi ama.
Hat yediden yürüme değil, hat dörde de
Evet, şu anda çıkış gerçekleştiriliyor.
Ne yapayım?
At bir.
Ee, görebildiğim kadarıyla AK Parti Samsun Milletvekili Ahmet Demircan şu anda çıkış yaptı.
At beş. At beşe çıkıyorum, çıktım.
Yine AK Parti Samsun Milletvekili Fuat Köktaş.
At beşe görüntü geliyorsa Z X'i kapatalım, on eğri.
Eski Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç şu anda Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden çıkış yaptı.
Kapatabiliriz. Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da az sonra,
Konuşma olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etmişti. Buradan çıkış yapacak. Çıkışta bir ihtimal gelir çocuklara veya bir vatandaşla diyalog olursa veya konuşma olursa bilmiyorum. Teşekkürler. Eyvallah.
evet Çiğdem Hanım, evet Cumhurbaşkanı Erdoğan da şu anda çıkış yaptı Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden. Evet, buraya doğru yöneldi şu anda vatandaşları selamlamak için. Evet, buraya doğru, evet vatandaşları selamlamak için şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görebiliyoruz değerli izleyiciler. Evet, şu anda vatandaşların ciddi anlamda bir ilgisi var Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Evet, vatandaşları selamlamak için şu anda Cumhurbaşkanı Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden çıkış yaptı ve gönül selamıyla vatandaşları selamlıyor değerli izleyiciler. Ciddi anlamda bir güvenlik. Evet.
Bir tane verir misin? Bir araba verir misin?
Evet, güvenlik tedbirleri had safhada. Vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görmek için saatlerdir bekliyorlardı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden çıkarak vatandaşları gönül selamıyla selamlıyor değerli izleyiciler. Ve
Yeter.
O tren kalktı.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Sinan nerede? Sinan ne yapıyor? Sinan nerede?
evet değerli izleyiciler, de, değerli izleyiciler şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan saatlerdir Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde istişarelerdeydi ve buradan çıkış yaptı. Vatandaşları gönül selamıyla selamlayarak Atatürk Bulvarı'na doğru yürüyerek yol aldı. Aracına binmedi vatandaşları özellikle selamlamak için.
E, onlara doğru yaklaştı ve gönül selamıyla selamladı. Az önce de aktarmıştık. Samsun AK Parti İl Kongresi için Samsun'a geldi. Ardından Samsun-Sivas Demiryolu'nun açılışına katıldı. Resmi olarak açılışını gerçekleşti ve akabinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne gelerek yaklaşık bir buçuk iki saattir e, burada kaldı ve görüşmelerde bulundu. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, AK Yoğun güvenlik önlemleri arasında Atatürk Bulvarı'na doğru yürüdü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun akabinde Çarşamba Havalimanı'ndan uçağına binerek hareket etmesi bekleniyor değerli izleyiciler. Bizim